Karşılamaya gelmedin.
Ne karşılaması?
Zindandan çıkınca şöyle bir etrafıma baktım. Belki gelmiştir bu dedim. Ama göremedim seni. Yoktun orada. Neden?
Evlat ben seni anlamıyorum. Sen iyi misin?
Neden dede?
İyi misin?
Dede! Ya bütün gece nezarethanedeydim ya. Ayıptır ya, insan bir merak eder, neredeydin der, geçmiş olsun der. Ya bu vurdum duymazlık nedir ya?
<laughs> Sen onun için mi böyle giyindin? <laughs>
Evet. Bugüne bugün ben nezarethane görmüş adamım. Biraz racon öğrenmem lazım.
Evladım bak bırak raconu bir tarafa da git şu üstünü başını değiştir. Küf kokuyor.
Oraya geliyor mu hakikaten ya?
Sizin yüzünüzden düştüğüm hale bak be. Ne işin var gecenin bu vakti benim karakolda?
Bana bak, bağırıp çağırıp benim asabımı bozma. İçeride adam gibi konuşsaydın komiserle şimdi çoktan evde olurdun.
Asıl ileri geri konuşan sendin be. Bundan sonra ne sen ne de oğlun sakın karşıma çıkmayın.
Ne olur çıkarsam? Çıkarsam ne olacak? Senin var ya gırtlağını... <clears throat> Neyse geç oldu, ben eve gideyim de.
İyi geceler.
Güle güle. Benim araba nerede ya?
Ben bu oyunu bozarım dede.
Hangi oyun evladım? Allah'ım yarabbim nereden bulaştın bu çocuğa ya?
Mecnun, baban nerede çocuğum? Ha?
Ah anacığım, uyandırdın mı?
Yok çocuğum, siz nezarethanedeyken ben uyur muyum hiç?
Ya bırak Allah aşkına, geldiğimde horlu horlu uyuyordun ya, gözünü açamıyorsun hala.
Allah Allah! Baban nerede çocuğum? Taksiye mi çıktı?
Anam, garip anam, çileli anam. Babam yok artık ana. Bundan sonra taksiye ben çıkacağım artık.
Ne oldu çocuğum babana?
Babamı içeri aldılar ana. Suçladılar bizi. Örselediler. Canımızı yaktılar ana. Sözleriyle dövdüler. Coplarıyla dürttüler bizi ana.
Ama sen merak etme. Merak etme ana. Bundan sonra ekmeği eve ben getireceğim. Yarın sabah erkenden karakola git de babama don mon atlet matlet bir şey götür.
Oğlum doğru düzgün anlatsana şunu. Ben hiçbir şey anlamadım. Oyun mu oynuyorsun sen benimle?
Oyunu ben değil, onlar oynuyor ana. Koymuşlar kurallarını, çekilmişler köşelerine. Ama ben bu oyunu bozarım ana!
Neredesin hayvan herif? Beni karakolda bırakıp çekip gidiyorsun.
Ya yok baba ya, komiser size o kadar sert şey yapınca ben dedim kesin 3-5 sene yer bu. Ondan yani.
Bu koku ne be? Ulan nereden çıkardın bunları? Git üstünü değiştir. Küf kokuyor her taraf. Beyinsiz.
İskender.
Ne?
İskender.